Resmi nikah olmadan imam nikahı kıyılan kardeşlerimiz oluyor. Kardeşlerim, bu sakıncalıdır. Nikah geçerli midir? Din, o nikah da geçerlidir. Zaten dinimizde nikahın resmisi veya imam nikahı, dini nikah diye bir tabir yok. Nikah nikahtır. Ama şimdi nişanlanıyor kardeşlerimiz, bazen aileler ısrar ediyor. Nişanlandığı andan itibaren hocam bir günaha girmesinler, farklı durumlar hasıl olmasın şeklinde nikah kıyılır. Bu sakıncalıdır. Bugün nişanlılık evli gibi karı koca olduğu anlamına gelmez. Ama siz dini nikah kıydınız, daha bugün nişanlandı, artık onlar karı kocalar. O kızı götürse beyefendi annesinin babasının evinden kimse bir şey diyemez, sesini çıkaramaz. Peki yarın bir gün ola ki anlaşamadılar düğüne kadar. 3-5 aylık süreç var diyelim ki. Boşandılar. Peki onun resmi haklarını veya dini haklarını kim temin edecek? Var mı öyle bir kurum? Kıyan kardeşimiz resmi nikah olmadan, imam nikahı kıyan kardeşimiz eğer yapmışsa ki bizler yapmıyoruz. Resmi olarak dersek imamlar yapmıyor bunu ama toplumumuzda bazı kesim kıyabiliyor. Hocam vebale girmiş olur. Yaptırmayın. Hocam nişanlı. Nişanlıysa nişanlı kardeşim dikkat edecek. Nişanlısıyla görüşürken falan dinimizin emrettiği ölçüde, Hazreti Peygamber'in tavsiye ettiği ölçüde dikkat edecek. Nişanlı evli gibi değil. Yani daha nişanlılık dediğimiz tanışma evresidir, tanıma evresidir. Hadi ola ki anlaşamadılar. Sonra görüyor muyuz? Çok görüyoruz. Bu sıkıntıları da çok yaşıyoruz inşallah. Bunlara dikkat etmek lazım. Resmi nikah olmadan imam nikahı kıydırmıyoruz. Bazı kardeşlerimiz işte ne yapıyor? Hocam kız kaçırıyor, geliyor nikah. Yoksa günaha girer. Kardeşim bana sordun mu? Kaçırırken ben sana yap dedim mi? Demem. Anne baba rızası almadan ben zaten al gel demem. Şimdi nikahı yapmasan ben mi veballiyim? Hayır değilim. Ben yine yapmam. Yapmasaydın, uymasaydın, değil mi? Resmi nikah olmadan olmuyor. Dolayısıyla haklar korunamıyor. Mümkün değil.